Günaydın.
Günaydın Suzan Hanım.
Betüş uyanmadı mı Firuze? Sabah giderken haber ver, kafeye beraber gidelim demişti.
Uyandı uyanmasın ama bu sabah önce kafeye gitmeyecek galiba. Perihan teyzeyle annesine uğrayacakmış.
Niye ki sabah sabah?
Akşam yemeğe çağıracakmış. Ben çağırayım da kendi anlatsın.
İyi hadi sana zahmet olacak. Yok canım, ne zahmeti? <laughs> Yürü seni. O gelene kadar ben de şu kocama bakayım. Gene camda mı acaba? Kör olasıca. Aa. Iy, puh, seni Allah kahretmesin. Şu camın haline bak ayol. İnsan bu camdan değil bizim evi. Burnunun ucunu göremez ayol.
Günaydın Suzancığım.
Günaydın Betüş.
Ay ben de sana kafeye beraber gideriz dedim ama benim anneme uğramam bir de Perihan teyzeyi falan görmem lazım.
Biliyorum hayatım, Firuze bahsetti biraz.
Kusura bakma ne olursun.
Aa, aşk olsun, ne kusura bakması. Sen işlerini hallet, kafeyi ben açarım, merak etme.
Ay sağ ol canım.
Haydi canım, görüşürüz. Ha, bu arada istersen bir ara Firuze'yi yanına çek de konuş bence.
Aa niye?
Camların leş gibi de ondan hayatım. Evin halini görmüyor musun? Beş parmak toz, balçık balçık. Yani söz söylemek belki bana düşmez ama müdahale etmek istiyorum ki bu kadın işini yalap şalap yapıyor. Şişiriyor şişiriyor. Yani bir günden bir güne ben doğru düz temizlik yaptığını görmedim hayatım. Bu ne bir aa.
Ay canım zaten onun asıl işi temizlik değil ki. O çocuklarla ilgileniyor. Temizlik işlerini aksatıyor biliyorum ama ben görünce hiç onu rencide etmeden hallediveriyorum.
Pes vallahi. Diyecek söz bulamıyorum yani. O kadar maaş ver, üstüne bir de işini yap. Daha neler canım. Abartmayın siz de bu kadar. Öpsün seni. Aha, başına koysun. Daha ne diyeyim?
Suzan sus, duyacak, çok ayıp olacak vallahi.
Sustum. Doğru söylemeye de gelmiyor. Hadi sana Allah kolaylık versin. Ben gidiyorum.
Tamam. Aa Suzan dur ben de seninle çıkayım, hazırım artık.
Ne? Hadi gel.
Firuzeciğim ben çıkıyorum, hadi kolay gelsin.
Ne kolayı gelecek, ne yapıyor ki?
Demek ben işleri yalap şalap yapıyormuşum. Demek bana fazla yüz veriyorlarmış ha? Peki Suzan Hanım, sen iş yapmak neymiş şimdi görürsün. Demek ben işlerimi yalap şalap yapıyorum ha? Demek yaptığım işleri baştan savuyorum. Aldığım parayı hak etmiyorum ha? Alacağın olsun senin. Hiçbir şeycikler demem. Bir dakika.
Merhaba Firuze abla, ben geldim.
Hoş geldin. Dur. Sakın içeri çamurlu ayakkabılarına gireyim deme, yerleri daha yeni sildim. Her tarafı batırırsın sonra.
Tamam, çıkartıyorum.
Aferin.
Şimdi içeri girebilir miyim?
Gir ama elindekine dikkat et, sakın yere damlatayım deme.
Tamam. Allah Allah, bugün Firuze abla fazla mı titiz yoksa bana mı öyle geliyor?
Ah, ah demedim mi ben sana, biliyordum başıma geleceği.
Özür dilerim Firuze abla, kazalan oldu.
Dur! Sakın basma üstüne. Çorapların yapış yapış olur, her tarafı batırırsın. Bekle. Al şu terlikleri giy. Giy bunları. Kenardan kenardan odana git, ben de şuraları temizleyeyim. Hadi. Aferin. Aferin. Bitmez bu evin işi, bitmez.
Tamam gel Suzancığım. Ay dur ben şu telefona bakayım. Tek başına itme, beni bekle.
Bak bak.
Efendim?
Benim Betüş, Çilek.
Aa Çilek canım. Ben de birazdan çıkıyorum. Ne oldu kızım, bir şey mi var?
Ya Betüş, bir şey diyeceğim ve hemen kapatacağım. Bugün Firuze ablanın nesi var?
Bilmem, bir şeysi mi var?
Firuze abla bugün bana birazcık garip geldi. Aşırı titiz. Temizlik yaparken çok hızlı. Acaba sen ona işlerini daha hızlı, daha temiz, daha mı güzel yap dedin?
Ay hiç olur mu öyle şey kızım? Tabii ki demedim.
Allah Allah. O zaman o gitmeden sen de gel, bu manzarayı sen de gör. Pırıl pırıl.
Şş, Çilek çok ayıp kızım. Bak sakın Firuze ablanı üzecek bir şey söyleme. Ben 15-20 dakikaya kadar geliyorum. Hadi öptüm canım, hoşça kal. Allah.
Ay ne oldu Betüş söylesene. Evde olağanüstü bir şey mi olmuş?
Sayılır. Firuze bugün işine acayip titizleniyormuş. Böyle eli falan çok çabukmuş. Hiç anlamadım.
Gülerim.
Aa, Suzan, sabah konuştuklarımı duymuş olmasın?
Ne? Hı? Aa, yok canım nereden duyacak? Ben konuşurken salonda kimse yoktu ki. Ay keşke duysa, keşke duysa. Sana bir faydam dokunurdu. Fena mı olur?
Suzan yapma Allah aşkına.
Ay hayatım yani yanlış anlama, ben de severim Firuze. İyi kadın, hoş kadın ama eli acık ağır.
Ay ne olur arkasından konuşmayalım, üzülüyorum. Hadi hadi çıkalım bir an önce, gel.
Yok yok eli acık ağır. Yani acık değil bayağı bir ağır aslında.
Ay Suzan boş ver Allah aşkına, ben memnunum.
Aa, ışıklar söndürmedik.
Ha sen arabaya doğru git, ben hemen kapatıp geliyorum.
İyi.
Hadi canım.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.